Gündemim eve kapalı olarak geçiyor.
Pandemiden dolayı mı?
Pandemiden dolayı işte ne bileyim hiçbir yere çıkamaz olduk.
Neden çıkamıyorsunuz?
Nereye çıkacağız oğlum? Nereye çıkmamız gerekirken para olması lazım çıkmak için. Hayat şartları çok pahalı. Hiçbir şey alınamıyor. Gittikçe yani batıyor. Zenginler zengin, fakirler tam fakir. Kiralar yüksek. Bırakmışlar herkesi kim ne istiyorsa onu yapsın. 2+1 bir ev 4,5 milyar. Hadi gel de otur bir emekli maaşla. Eğer gelirin yoksa ne yapacaksın? Arsan da yok çadır kurmaya, sokaktasın. Ne diyelim devlete? Biraz da bizleri görsün diyelim. Emeklileri de biraz daha iyi görsün.
Emeklilere zam yapıldı diyorlar.
Zam yapıldı ama o zamı daha biz almadan o zam gitti, elimizden uçtu. Yani ben şu anda 3,5 milyar kira veriyorum. 3,5 milyar benim şeyim, emekliliğim. Ne yiyeceğim, ne içeceğim? Tek başına yaşayan bir kulum. Evlat yok, bir şey yok. Kimden yardım alacağım? Kimseden. Ama ben emeğimi vermişim. 25 sene çalışmışım devlete. Ne diyelim oğlum? Ne diyelim? Yine de diyoruz yani Allah yardımcımız olsun. Başka ne diyebilirim ben?
Peki gidişat nasıl?
Gidişat kötü.
Şimdi eskiden daha kötüydü diyorlar. Eskiler daha iyi bilir diyorlar.
Tabii ki eskiden çok fazla kuyruklar vardı, çok fazla sıkıntılar yaşandı, etti, yaptı. Ama Başbakanımız Erdoğan çok şeyler de yaptı bizlere. Ama bizlere yaptığı için gerçekten çok şeye kavuştuk. Yani biz ona minnettarız. Ama bizim tek dileğimiz garipleri de görmesini istiyoruz yani. Bu emekliler böyle, bu evleri biraz adım atsınlar, şu evler bu kadar olur mu? Bir dört duvar arası 4,5 milyar, 5 milyar nedir? Hangi ülkede yaşıyoruz biz? Dolarla mı çalışıyoruz? Euro ile mi çalışıyoruz? Yok. Gerçekten zorluklar çekiyoruz. Ama başbakana soracak olursam biz tabii ki onun yaptığı hizmetlerine her zaman minnettarız. Türkiye'yi kalkındıran bir başbakanımız var. Yani nereye giderse gitsin, nereye ne yaparsa yapsın. Ben mesela Yugoslavyalıyım. Yugoslavya'da onun gelişini kutladılar. Ben oradaydım, seyrettim. Yani gurur duydum. Ama bir de Türk milleti olarak gurur duymak istiyoruz. Bizi böyle boşlamasınlar. Çok boşladılar bizleri gerçekten yani. Hani biz mesela şu anda benim ne eşim ne evladım ne kimsem yok. Yani bu kadar bir insana arka çıkmamak bana göre çok günah. Gerçekten günah. Biraz
Daha önceden geçinebiliyor muydunuz 2-3 sene önce?
2-3 sene önce nasıl kıl kıl kanaat yine söyleyeyim sana. Yani böyle hep ucu ucuna, hani ne bir faaliyetimiz var yaşamak için, ne bir yere gittiğimiz var, ne bir doğru düz bir Bir faaliyetle uğraşıyoruz. İşte böyle yani günümüzü evde geçirerek, olanla yetinmeye çalışarak yaşamaya çalışıyoruz.
Daha zor diyorsun.
Tabii ki şu an kiralar bizi yaktı. Ev sahibi olmak zaten bu devirde mümkünatı yok. Kiralar gitgide gidiyor. Bir sitede oturuyorsun, aidatlar almış başını gidiyor. Elektrik almış başını gidiyor. Yani biz bunu ne yapabiliriz yani? Ne yapabiliriz? Biz sadece aldığımız maaşı devlete vererek yaşamaya çalışıyoruz. Ama bize artan bir şey var mı? Yok. Bize soran var mı? Yok. İşte biz Türk milleti olarak buna acı duyuyoruz.
Peki erken seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Vallahi ben erken seçim olsa bile ben bir Avrupalı olarak, ben iş tatbikatına bakarak ben yine de AK Partiliyim. AK Partiliyim.
Peki geldiğinde düzelecek mi?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah diyorum biraz da bizleri görür. Hani kimseden bir umut görmüyorum. CHP'den görmüyorum, MHP'den görmüyorum. Bilemiyorum yani. Hani o zamana gelince düşüneceğiz biz. Tamam. <laughs> Düşüneceğiz yani kime oy vereceğiz, nasıl yapacağız, ne edeceğiz.
Bu pazar olsa
Yani diyorum yani devlet yapmadığı bir şey kalmadı. Gerçekten kalmadı. Gözümüzü açtığımız zaman, baktığımız zaman hakikaten büyük büyük şeyler yarattı. Ama en kötüsü de biraz milletini düşünmesi gerekiyor. Yani milleti, Avrupa'daki emekliler geliyor Türkiye'ye sefa sürerken biz Türk sınırın dışında hiçbir yere çıkamıyoruz. Bir tatil bile yapamıyoruz biz. Onun için biraz milletine el atsın yani. Milleti onu seviyor. Sevmiyor değil.
ne seviyorsunuz?
Seviyorum. Seviyorum. Biz Avrupalı olarak biz onu çok seviyoruz. Avrupa bile onu seviyor. Ama işte dediğim gibi yani gerçekten ben bir ara beni röportaj edin. Ben bir ara Ankara'ya kadar onun yanına gitmeye bile istedim. Konuşmak istedim. Nitekim benim babam da memlekete belediye reis başkanıydı. Biz 15 kardeşiz. 15 kardeş Türkiye'de yaşıyoruz. Hepimiz neredeyse Türk çapında emeğimizi verdiğimiz halde çoğumuz kiralardayız. Yazık bize. Ama oralarda olsaydık şimdiye kadar çoktan fakülteleri bitirmiş ev sahibi olabilirdik. Ama biz yine Türk bayrağının altına geldik ve Türkiye'mizi çok seviyoruz, insanlarımızı çok seviyoruz. Ayrılmaksızın başkanımızı da çok seviyoruz, Cumhurbaşkanımızı seviyoruz. Ama lütfen rica ediyorum başkanıma, lütfen biraz alt tabakalara insin. Hep üstlere değil. Zenginleri o kadar zengin etti ki ama fakiri tam sürünme haline getirdi. Üzülüyorum. Ona saygılarımı sunuyorum. <laughs> Tamam mı?